Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha sizlerleyiz. Öğeyi denetle videosuna devam ediyorum. Gördüğünüz gibi e, Google'ı iyice değiştirdim. Yazısını, ne onu öğrenmiştik zaten. Yazı biçimini değiştirdik. Bu da değişik gelecek. E, arka plan resmi, bu normal aynı. Şimdi bunu öğeyi denetleden yapmak çok zor ama size bir site önereceğim. slick search nokta com. Buna girdiğinizde kendi Google'ınızı üretebilirsiniz. Örneğin buna tıkladığınızda bekleyeyim biraz. Hı, geldi. Aşağı iniyoruz. Burada bir sürü resim var. Hmm, herhangi birini seçebilirsiniz. İşte ben hmm, şu gemili olanı seçtim. Değişik şeyler seçebilirsiniz falan. Buradan arabalar falan böyle. Şimdi bu böyle arttırmak kolay. Aslında burada her şey kolay ama kendi Google'ınızı yapıp ondan açmak çok daha güzel olacak. Şimdi buradan tıklıyorsunuz yazıya. Buradan ismini değiştirebilirsiniz. Mavi yapalım mesela. Yok. Yeşil olsun, tamam. Done diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi oluyor. Farklı kaydetmeyi öğretmiştim. Normal kaydediyorsunuz işte. Abi bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi kaydet. Ben bunu ilk yaptığımda çok eğlenceli yapabiliyorsunuz falan. Yani normal Google gibi ama tasarımı size ait. Yükleniyor, biraz zor yükleniyor bu. Small Basic'e devam edeceğim ama belki başlayabilirim. C Sharp'ta ıı, Ve e, çok da seviyorum. Basic'ten daha gelişmiş şeyler kolay gibi. Ama göreceğiz. Siz nasıl düşüneceksiniz bilmiyorum. Yüklen artık. Neyse, bu böyle. Ee, iyi günler, ben Tevfik.